Merhaba arkadaşlar. Ee, malum virüs sebebiyle derslerimizi bir müddet online yahut da e, videolar şeklinde ilerleteceğiz. Bugün yedinci sınıflarla ilk olarak tımar sistemi üzerinden konuşacağız. Tımar sisteminde neler var? Bunları görmüş olacağız inşallah. Şimdi Selçuklularla başlayalım öncelikle. Çünkü Osmanlı'nın örnek aldığı noktada burası olacaktır. Osmanlılar'da, e, Selçuklular'da ikta sistemi nedir? Selçuklular'da kullanılan toprak çeşitli bölümlere ayrılmıştır. Bunları biz miri topraklar içerisinde kendi alt başlıklarına ayırıyoruz. Has topraklar, ikta yani dirlik sistemi bugün konuşacağımız konu. Mülk topraklar ve vakıf toprakları olmak üzere dörde ayrılmaktadır. Büyük Selçuklular'da askeri yani ikta sisteminin Sultan Melikşah'ın saltanatından itibaren uygulanmaya konulduğu ve Melikşah'ın iktidarının on beşinci yılından itibaren ülkenin her tarafına yayıldığı bilinmekte. Peki nedir bu ikta sistemi? Selçuklu Devleti'nde toprağın bir kişinin mülkiyetinde olmayıp dikkat edeceğimiz nokta, mülkiyet devlete ait, kullanım hakkı ise ikta sahibi denilen şahıslara ait olan toprakların vergilerinin veya gelirlerinin asker yahut da sivil erkana hizmet ve maaşlarına karşılık verilmesine biz ikta sistemi diyoruz. Bu tüm İslam devletlerinde hemen hemen görülmüş bir sistemdir arkadaşlar. Osmanlı'da Selçuk'u, Selçuklu'yu örnek alarak yine tımar sistemini uygulanmaya koyacaktır. Peki tımar sistemini? Osmanlı Devleti'nde kamu arazisi yani miri dahilinde yönetimi sipahiye bırakılmış olan verimli topraklara verilen ada biz tımar sistemi diyoruz. Yani kısacası Selçuklulardaki ikta sistemi Osmanlı'da tımarlı sistemi adını almakta. Dirlik arazisinin en önemli bölümünü oluşturan tımar, yıllık geliri üç bin akçe ile yirmi bin akçe arasında olan topraklara verilen isim. Bunlar maaş olarak e, memurlara verilirdi arkadaşlar. Bu da gelir düzeyine göre tabii ki değişiklik göstermekte. Tımar sistemi Osmanlı Devleti'nde hem askeri gücü hem de ekonomik ve sosyal yapıyı doğrudan etkilemiştir. Şöyle ki, devlet tımar sistemi ile bir kısım asker ve devlet görevlilerine yani memurlara belli bölgelerdeki toprakları verir. Buna karşılık bu insanlardan devlet için hizmet beklerdi. Bu da gördüğümüz bir tımarlı sistemden örnek arkadaşlar. Selçuklu, Selçuklu Devleti'ni temsil etmekte. Kısacası devlet memurlarının bir kısmına maaş yerine, yani maaş vermiyor, onun yerine toprak verirdi. Bu topraklar devlete ait fakat kullanımı bu memurlara yani tımar sahibi kişilere ait olacaktı. Burada üretim yapar ve geçimini sağlardı. Aslında asıl amaç şu, e, devletin hazinesinden hiçbir şekilde e, para çıkmadan bir ordu hazırlamak ve aynı zamanda ülke içerisindeki üretimde sürekliliği sağlamaktır. Lütfen sürekliliğe dikkat edin.
İşte bu gelir kaynaklarını da dirlik diyoruz. Tımar sistemi yapı olarak dört halife devrindeki, yani e, Hulefai Raşidin dönemi dediğimiz dört halife, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemine dayanır arkadaşlar. Onlardan itibaren Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu, İlhanlı Devleti ve aynı zamanda Osmanlı'yı da içerisine alacak bir sistem. Peki Osmanlı bunu ne zaman kullandı? Osmanlı Devleti bunu birinci Murat döneminde ilk kez kullanmaya başladı. Sistemli hale getirilmesi biraz daha ilerleyen süreçte olacaktır. Tımar sisteminin uygulanış bakımından Avrupa'daki feodal sistemin aynısı olduğu iddia edilse de, buraya dikkat edin lütfen, aralarında önemli farklılıklar var. Yani bizdeki tımar sistemi aslında feodal sistemden bir takım farklılıklara sahip olacaktır. Feodalitede feodal beyleri, derebeyleri de denir bunlara. Toprağın gelirini almakla kalmaz, toprak üzerindeki her şeyin sahibi sayılırdı. Yani toprağın da sahibi, orada çalışanların da sahibi, aynı zamanda üretimin tamamından sorumlu olan kişidir. Feodallerin toprağı istedikleri gibi kullanım hakları vardır. Kralın bunları azletme yetkisi yok. Yani kral bunları atma gibi bir güce sahip değil. Ee, ilerleyen süreçte bunlarla ilgili videolarımızda yine konuşacağız sizinle. Tımar sahipleri tamamen merkezi idareye bağlı olmakla beraber toprak üzerinde bir kiracı konumundaydılar. Toprakları her an ellerinden alınabildiği gibi yetkileri kanunla sınırlandırılmıştır. Tımar sahibi kanunlara aykırı hareket ederse elindeki toprak mutlaka alınır, bir başkasına verilirdi. Ayrıca bu topraklarda yaşayan köylüler feodalizmde olduğu gibi köle değil. Köylüler bu toprak, e, topraklarda çalışırdı. Yani Osmanlı Devleti'nde herhangi bir kast sistemi dediğimiz sınıfsal ayrılıkları içeren bir sistem yok. Sadece arkadaşlar toplum Müslüman ve gayrimüslim olmak üzere dine göre ikiye ayrılırdı. Tımar sahipleri elinde bulundurduğu tımarın gelirine göre savaşa asker yetiştirmekte yükümlüydü. Ne zaman ki e, merkezden bir emir gelir, şu kadar asker ihtiyacımız var diye, tımar sahibi de bunu gidermek için arkadaşlar yetiştirdiği Cebelü adını verdiği askerleri göndermekle sorumluydu. Dersimiz bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.